Şu anda Kayseri Belediyesi Memduh Büyükkılıç akıllı adam. Adam gibi adam. Yaptığı işler de adam gibi adam kardeş. Aslında ben AK Partili falan da değilim yani ama adam gibi adam çalışıyor. O şekilde ben seviyorum onu. Bir de doktor unvanı var ya, ondan çok seviyorum onu. Yoksa Koca Sinan'ınki yine öylesin ama Melik Gazi bilmem. Ben Koca Sinan'da kalıyorum. Koca Sinan'ın belediyesi güzel çalışıyor. Ya doktor en azından bir insanlık hissi vardır, acıma hissi vardır, duygusal bir hissi vardır. Var oğlu var yani. Bir sıradan bir insanla e, bir doktor olan bir insanlara bakış açıları çok değişiktir yavrum. Valla ben projeyle falan inlemem. Ben e, bahçede kalıyorum. Ama yaptığı benim gözlerimde, haberlerde, izlenimlerde ben kentsel dönüşümdeyim Sabiye'de. Yani bayağı bir şey, öbür projelerini bilmiyorum. Çünkü ben politikacı değilim. Ben te, iliğinde tezek kokan bir köylüyüm kardeşim, anlıyor musun? Ama yaptığı işleri Doktor Ümai'yle Büyükkılıç'ı çok seviyorum ya.
Yani genel olarak ben kendi mahallem adına memnun değilim. Ee, Koca Sinan Hilal Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. Ya fiber altyapısı vesaire yok zaten hiçbir şekilde. Ee, kanalizasyon ve yol yapım konusunda da bayağı eksikler. Hala toprak yollarımız vesaire mevcut. Hani bir şey değişeceğini umut etmiyorum ama ben gene de dile getirmek istedim. Ya genel olarak hani bakıldığı zaman yüksek kesime hitaben güzel bir e, hizmet sunuyorlar ama e, orta ve alt gelirli insanlara karşı çok cömert değiller bence. Ya gençlere yönelik e, atılımlar yapması gerektiğini düşünüyorum. Spor tesisleri olabilir veya e, köpek parkları mesela hiç mevcut değil. Köpek parkları yapabilir. Ee, ve de hani e, bekçilere bu kadar fazla yetki vermeyebilir açıkçası. Köpek ezdirirken bile hani ceza yeme olasılığı vesaire oluyor. Hani bir şekilde bir şeyleri yönetmeleri gerekiyor ama ne yapacaklarını inan ben de kestiremiyorum.
Hiç de memnun değilim.
Memduh Bey e, belediyenin zaten yirmi trilyon şeyini borcunu üstlendi. Yani şu e, yaptıklarından dolayı da Kayseri'ye iyi bir hizmet yapılmıyor. Yapamıyorlar, bütçe yok. Bütçeyi Haseki bitirdi. Ondan sonra Memduh Bey'e de enkazı kaldı. Bu kadar.
Belediyenin yaptığı hizmetler e, gözüküyor. Yani e, her tarafı e, faal olarak güzel bir şekilde düzenliyorlar. Fakat ben yurt dışındayım, devamlı burada değilim. Bunları bilginize aktarayım. Onun için tamamen yapılan hizmetlerin e, tamamını takip edemiyorum. Devamlı burada kalmadığım için. Fakat yapılan şeyler gözüküyor. Yani insanlarımız e, eski durumlara göre şu anda daha temiz, müreffeh bir şekilde bir şehir var. E, Her şekilde metrosu var, e, altyapısı falan güzel. Hızlı tren getirmeyi düşünüyorlar. Yani e, yapılan hizmetler şu an için güzel. Pandemi döneminde de gerekli hizmetleri yaptılar elinden geldiği kadar ama halkımızın da bazı şeylerde sadece belediye başkanından bazı şeyler beklememesi lazım. Kurallara kendilerinin de uyması gerekiyor.
Kayseri'nin belediye başkanları her zaman için hizmetini yerine getiren insanlar. E, memnunuz yani. Yani sırf Memduh Bey değil. E, diğer başkanlar da aynı şekilde. Hepsinden memnunuz. Allah razı olsun. Valla projeleri çok yakından takip etmedim işin açığı. Çünkü e, biliyorsunuz pandemi dönemi. Pandemide birçok sıkıntılar yaşandı. E, herkes farklı bir konulara dağıldığı için şu an kim ne yapıyor onu pek bir takip aşaması olmadı. Ama e, Kayseri olarak biz memnunuz yani. Bir sıkıntısını görmedik şu ana kadar insanların.
Bir taraftan iyi, bir taraftan beğenmiyor. Bizim mahalleye göre beğenmiyor. Çünkü neden? O ana caddenin üzeri yol bozuk. Kaç sefer gittim söyledim. Yapmadılar. Müteahhide verilmedi. Müteahhit de şeyi yok proje. Falan filan. Anladın mı? Şey, Hunat Mahallesi Nuh Naci Yazgan Caddesi. Söylüyorum. Gidiyorum, geliyorum. Yok. Müteahhitin projesinde yok. Projeyi kim yapıyor sen yaptırıyorsun, sen veriyorsun. Anladın mı? Neredeyse insanların ayakları şey diyor be. Neydi? Burkuluyor, kırılacak. Neler neler. Bazı iyi yani, fena değil. Büyük Belediye Başkanı neydi? Memduh Kılıç mı? İyi adam. İyi olarak iyi adam. Yaptırdığı işler de var. Fakat herkes bana iş beğendiremez. Onu söyleyeyim.